Ve her sarmaşık kendi ağacını kuruturmuş sonunda. Yaşadığımız en fırtınalı ve uzun soluklu ilişki kendimizle yaşadığımızdır. Durmadan, bıkmadan, usanmadan ulaşılmazlığı, hataları kendi değerimizi artıracak başka hayatlar ararız. Ve her arayış ve yolculuktan sonra dönüp dolaşıp geldiğimiz kutularımız vardır. İçinde yalnızlık biriktirip sakladığımız. Çoğu zaman anlam veremediğimiz bu dünyanın anlamsız yaşananlara cevap bulmaktansa kendimize sakladığımız sırlarımız anlam olur yaşamın. İçimizdeki en kuytularda sakladığımız, derinlerdeki kendimiz ve sırlarımızı düzenlemek, dağıtmak daha anlamlı gelir bir süre. Büyük, küçük hiç fark etmez. Herkesin sırları vardır. Bazıları masumanedir, bize özeldir ve mutluluk verir. Bazıları zihnin en derinlerine itilmiş, hatırlanmak bile istemez ama içten içe öldürür insanı. Sır en büyük düşmanınızdır çünkü tutsak olmuştur size. İçten içe kemirir, acı verir, rahat durmaz. Senden kurtulmak, özgür olmak için her yolu dener. En hüzünlü anlarınızda, en iyi dostlarınızın yanında şartlı tahliye bekler sizden en masum duruşuyla. Sonra gün gelir, koyuverirsiniz boşluğa. İsteseniz de tutamazsınız ki. Eskiden içinde tutmaya çalıştığınızı artık etrafınızda tutmaya çalışırsınız. Çok daha zordur. Anahtarı başkalarının elindedir artık. Güvensiz biri olur çıkarsınız. Sırrını saklarsan kölendir, söylersen efendin. Bir insana sırrınızı verdiğinizde özgürlüğünüzü de verirsiniz ona. Emanete benzeyen bir şeydir. Ama bu verildiğinde geriye alınamaz. İki insanı birbirine en çok yaklaştıran ve en çok uzaklaştıran şeydir. Veba gibi bir şeydir bu sır. Girdiği yerde ne huzur kalır ne de güven. Kocaman kristal bir küre, nefes alınan, saklanılan bir fanustur sır. Başlayıp bittiği kişiden ibaret olmayan insanlığın korunağı. Acısının azametiyle var ettiği gecenin koyuluğu kadar gerçektir. Sonra varlığıyla donatır uçsuz bucaksız yaşamı. Zamanı ortak eder bir diğer sırrına. Kendimiz tutamadığımızdan tutması için başkalarına verdiğimiz şeydir sır. Zeki insanın hazinesi, aptal insanın hamlesi olandır. Sır bizim benzersizliğimizin kasvetli ve rahatsız edici yanıdır. Sırrın sinsiliği sen kimseye söylemeden içinde eritmeyi başardığını düşündüğünde başlar. O sır sen farkında bile olmadan sırtında bir yük, kalbinde bir yara, ruhunda bir karartı oluşturmuştur artık. Sırrınızın güvende olduğunu hissediyorsanız, tedirgin olsanız da huzursuzsunuzdur.
Büyük bir sığınağınız ve yalnızca iki kişinin bildiği bir arka bahçeniz vardır artık. Sır taşıyan koca bir göğüs sarını üzerine ve kalbindeki tutsak gemiyi çözer bağından. Bazen güzel şeyler olur, değişirsiniz. Bazen her şey hayal kırıklığıdır. Bazense sadece zaman geçer. Bir şeyler değişir ama yaşanılanlar yaşanmış ve baki kalmıştır. Tıpkı sırrınız gibi. Şunu iyi bilin ki eğer gönlünüz sırlara mezar olursa isteğiniz çabuk gerçekleşir. Tohum toprak içinde gizlendiği, zahmetlere katlandığı için bostan yeşerir, güzelleşir. Sır üzerine kurulmuş bir hayatın içindeyiz. Dile düşenler, dilde var ettiklerimiz, dilde var olan bu gerçekliğimiz altında dokunamadığımız bir okyanus yatmakta. Biliyoruz, hissediyoruz ama dile düşüremiyoruz. İnsan kendisine sırdır çünkü. Kendisini göremez. Kendisini göremediği ölçüde de insandır. Lakin bilir, hatta bilmek onun varoluşudur. İnsan hem biliş hem de unutuştur. Sır aşikardır çünkü her şeyin özüdür. Gözlerimizin önündedir ama göremeyiz. Daha doğrusu gözlerimiz belki kendisi sırdır. Gerçi sır da yoktur bu alemde. Hepimiz vicdanımız ile dertleşiriz. Bu alemin sırrı bilinir ama asla söylenemez. Kalpler sırların saklandığı yerlerdir. Dudaklar o yerlerin kilidi, diller de anahtarıdır. Gerçek sır karşına çıkanda değil, imtihanlara vereceğin cevaplarda gizlidir. Bir işi incelemekte aşırı hassasiyet göstermek ayrılığa, eleştiri düşmanlığa, sabırsızlık rezilliğe, sırrı ifşa etmek alçaklığa sebep olur. Cömertlik zekanın, cimrilik ise gafletin alametidir. Yaşamın yalnız ve yalnız bir amacı vardır. Dünyanın çetrefilliğine tanıklık etmek ve onu güzellikleri, sırları, bilmeceleriyle olabildiğince anlamak. Ne kadar çok anlar ve ne kadar çok bakarsanız, yaşamdan aldığınız zevk, duyduğunuz huzur o kadar artar. Bundan daha da ötesi yoktur.